Beni vurur ki ben size söyleyeyim.
Saniye hadi.
Uy. Bir takım indi bu arada.
Bomba alabilirsin.
Bir takım indi, haberiniz olsun.
2 dakika sonra burası
Curcuna.
Curcuna. Kaç defa kullandı acaba Curcuna'yı? Bu iki oldu değil mi?
Allah yeşil aklıma geldi. Ya ilk.
Birini diğer oda bloğu şeyinde kurdun.
bu vlogunda.
Hayır da kurdum abi.
Oda bloğunda kurdun.
<laughs>
Kendi yaptığın oda bloğunda. Ben de silah yok arkadaşlar.
<laughs> Ben de direkt.
Yok mu erken ölmemiz? <laughs> Milletin kendi kendine oynaması ondan sonra.
<laughs> Ah.
Biri şunun arkasında.
Kim attı la fişeği?
Ben.
Bir,
İyi oynayın abi.
Birini baydım. Oy, ben de bayıldım. Çeker mi acaba?
yazarım derdimi. Bak geliyor yine. <laughs> Eliyam.
<laughs> Cover'da.
Cover'dayım ama yeleğim olmadığı için.
Cover'dayım.
Heh, yelek buldum şu an.
Yani yok lan. O burada iki takım var herhalde.
Yok fuller abi. Nerede o?
Bir 4 inmişti de.
Üçlüde var, bir tanesi atladı. Biri baygın, şu an o baygınını kaldırıyor.
Burası birazdan dolacak.
Yes.
Eli kulağında şu an.
Yes.
Kasıyor şu an.
O sağına dikkat et.
Lan!
Ne yapıyorsun oğlum, iyi misin?
O abi rushlıyorlar.
Güzel, ikinci baygın oldu. Harpı Bey şu an bir denenme ihtimalim var. Üçlüye göstermeden. Biri kırık.
Güçlünün canı yok, sıkıntı yok.
Ay bir dakika, araba geldi.
Kulübede.
Arkama araba geldi. Ghostlar geliyor.
Bomba atmaz değil mi Utku abi?
Şuraya doldu.
Vuracağım bak. Biri load atayım.
Sağ ol.
Çekeyim mi onu? Sürünüyor.
Lan canı yok abi onun. Tamam.
Yukarıyı vurdum.
Kulübede, kulübede.
Üçlüyü vurdu mu?
Ghost geldi, haberiniz olsun.
Hayır.
Üçlüyü vurdu mu?
Tamam abi.
Canı yok. Ya oğlum.
Lan basma basma ya.
Abim.
Ya ne diyeyim ki yani?
Var ya şu basanların hepsinin notunu ismini alacağım abi böyle. Ya diğer odaya almayacağım hiçbirini.
Niye?
Fişek
Sen bastın mı?
Oyundayım diyor.
geldi bu arada. Hadi.
Basmadım abi, ben adamla konuştum ya.
Ya ben bastım da ama ben bastım yani.
Of.
Şunları al bak, fazlalıkları attım.
Sen nereden ghost var falan diyorsun?
Ghost geldi şehrin aşağı kısmından.
Nere ora? Aşağı kısmı.
Şu taraf işte, oraya. Şey geldi, hızlı araba.
<laughs> Diğeri de geldi abi.
Ranch önünde bir yerde adam var ha.
Mi çek?
Kilini çaldı bak.
Deli İlhan. Gel buraya Deli İlhan.
Deli ilan.
Deli İlhan.
Bir arka galiba, değil mi?
Bunda bunda. Yine de abi.
Turuncu mu? Gördüm gördüm. Can.
Aşağı mı atladı?
En çok canının olmadığı halde vuramadın ya çocuğu.
Değişti.
Takım arkadaşı var.
Kulübede.
Canı bu arada olmadı diye bir info
Kulübede, kulübede.
öyle bir şey yok bu arada abi.
Tamam abi, ne yaptım ben?
Arkadaşı geliyor. Oha. Arkadaşı geliyor. Oha.
Uzisi var arkadaşlar.
Adam gider ayak yere bomba bırakmış.
Abi bir can basayım, biri daha gelebilir.
<laughs> Ben de bastım, Gökhan abi geliyor.
Bende kit yok bu arada. Ben ne basacağım?
Ah lan sen bununla bas.
Adamları basarsın şimdi Erdal abi. Şimdi ben sizi yumruklayayım mı? Adam kit attı. Oha.
Ben attım, ben attım oğlum attım.
Hayır adam attı abi. Konuşacağım ben bunu. Canı yok abi dur. Nerede?
Diğer eve girdi turuncuya. Can yok onda da.
Çat. Ha. Nerede?
Üst katta.
Bu binada oğlum. Bekledin mi?
Hayır yüklemedim.
Canı az.
Aa bu seni yerde basın değil miymiş? Bageli geldi.
Aa şeyde. Kupede.
Hangi kupe?
Kupe şehrin başındaki.
İçinde mi dışında mı nerede?
Dışında bu ev canı yok.
Ha okey geliyor.
Harbi yok bu arada yani. Öyle az biraz değil. Harbi canı yok.
Vay canım yok. Kanka basmak zorundayım. Ha, aga be. Aga be kanki aga be.
Geldi. Ha.
Bagiler geldi.
Nerede?
Bu taraf.
Abi köprü <laughs> yanar Gökhan abi.
Eyvallah eyvallah. Eyvallah.
Nerede abi biliyor musun?
Adamsın adamsın.
Şöyle gitti. Durmadı.
Şey dolu. El freni.
El freni dolu mu?
Kapaladık mı orayı? Buggy var.
Kafaladık mı orayı? Kafalayamadık.
Ya abi Gökhan abi altı sürtüyor.
Altı sürttü.
Nereden çıkacak bu? Aa, deliye bak deliye. Nasip de varsa hesabı. Ben gideyim konuşayım şunlarla. Kardeşim bana M4 lazım.
12 evlerde kupe var.
Kardeşim selamünaleyküm.
Onun kankası vardır ha oralarda.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam demesin çıkıp bir tanesi.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Nasip de varsa. 556 var mı? Sen hangisisin? Sen misin? Ha sen değilsin lan.
Parakendeciyse ben de alırım ya. Aa mavide Gökhan abi adam gel.
Bir yere Torus geldi abi Gökhan abi.
O maviye mi?
He şu.
Gördüm.
Tamam eyvallah siz basmıyorum görüş.
Kalabalık. 3 kişi bunlar.
Oğlum tekerim kim aldı benim ya? Gir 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 gir.
Bomba attı.
Güzel güzel. Bomba patlamadı daha. Patladı mı lan bomba?
Bilmiyorum.
Atladım.
Duymadım ki sesi.
Kitim kalmadı bu arada.
Ben o şu an o an benim gözüm sol üstteydi abi. Gökhan abi ölecek mi diye.
Sol strange.
Ben sen miyim lan? Ben ibici miyim lan? Kitim hiç yok bu arada.
Kasıyor mu?
Nereden gelecekler kasıyor? Ben çocukları bastım mı?
Seyfi karşıya atıyor.
Aa yoldan geliyorlar yoldan.
Hangi yoldan?
Benzinlik tarafından geliyor böyle. Dur bakayım gelecek.
Yardım. Lan tekne mi deneyecek acaba?
Tepeye mi durdu? Kitim yok ki.
4 tane var abi bende.
Inside Dozont. Tek gibi bu arada.
Geçiyorum karşıya ya. Ha?
Geçeceğim.
Oynayacağım mı? Kit atsana bana.
Dedim abi ama.
Al abi.
Senin arabana ne oldu?
Teker gitti abi.
Şu arabayı al istersen.
Ne olur.
Fişek atmışlar Poçinki tarafından. Tutan var mı acaba köprü?
Çık abi geçecek.
Bunlardan var 2 3 bayağı kalabalık.
Aa, köprü tutuluyor, köprü tutuluyor. Sağlı sollular.
Aha.
Çünkü ben... Teaming yapıyor bunlar.
Yok lan ne team'i?
Evet.
Gökhan abi AVM'yla şimdi bir tane bayı biz rushlıyoruz.
Şurada adam bir tanesi ağaçta.
Bence ona değil de şu şeye doğru sık abi. Arabadakine sık.
Bakarsa şurada ya. Bak durduğu yere bak.
Ben arabayla gidiyorum. O bakacak bana sıkmak için. Sen de onu vuracaksın abi, tamam.
Sağda bir tane daha takım var bu arada.
Tamam sen bunu vur bana yeter o.
Ha bakıyor sağdan.
Sol dibinde adam yatıyordu en son.
Oradan dip.
Ben de gidiyorum desteğe.
Hemen tak bir ekip geliyor. Nani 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 nani.
Sağda ağaçtaydı, ağaçta.
Nani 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 nani.
Bu arabadakine ne oldu oğlum?
O ağaçtaki ölmüş mü? Buradaydı adam demin.
Onu ben vurdum sanırım da. O arabadaki arkadaş kayıp. Sayın bezmenler.
Sayın bezmenler, o burada olabilir, burada. Baygın bu.
Bakın benzin var mı abi bunda?
Benim arabanın da benzini bitti. Aa yılana bak bak bak.
İzlemeyi. Kadir 46.
Atladım bu arabaya.
Burada diğeri.
Abi hadi Gökhan abi ölecek hadi.
Burada UAZ bıraktım ha. Benzin de dolu bayağı. Geliyor araba bana.
Lan araba niye durdu?
Bana abi çok komik şeyler yaşanmış. Yayından izliyorum da şimdi.
Drive by Titanic.
Evet. Bayağı komik şeyler yaşanmış.
El feneri dolu. Bir arkadaşımız suya atladı.
Ben suya arabamı sokar, araba bagıyla adamı vururum.
Orada adam kaldı mı abi?
Köprüde şu an kimse yok. Ama suyun içinde var.
Kardeşim sahil güvenlik.
Bak.
Abi niye vurdun Yusufçu'yu?
Ne yapayım? Köprü dolu.
Vurdun mu suyu?
Bu el frenle vurdu.
Suyu vurdum ya.
Nasıl vurdunuz?
He, AWM ile yüzüyordu.
AWM ile vurdu.
Bir çıkıyordu böyle dışarıya karabatak gibi. Bir dalıyordu içeriye.
Arabada.
Araba arkası lan çocuk.
Ha. Helal. <laughs> Oha.
Aha şaka vurdum bir de biliyor musun?
Çok güzel bomba attı
Oy.
Oy.
adam.
Bir de vurdum biliyor musun? Vurdum adamı bir de.
Bilal'i izliyorum, çok güzel attı bombayı.
Yanlışlıkla bak, yanlışlıkla smoke yerine <laughs> atmadıysa tamam mı bombayı.
<laughs>
Adam kendini...
Çocuk kendini de patlatmış.
Allah.
Hayır hayır kendini patlatmadı, ben vurdum direkt.
Bir dakika. Onu mu vurdun?
Hallettim hallettim.
Bu geri kalanlar nerede acaba?
Bu arabanın burada işi ne lan?
Bot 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 yılan.
Onu
Gökhan abi vurursun. Bir şey yükseldi abi ona tepe.
Nerede?
Ay benim olduğum zaman benim her şeyim tamam.
Seni bizzat Gökhan abi vuracak. Bir de şu smoke'ta abi.
İki kişi smoke'ta.
Baydım mı ben az önce birini? Şu ağaçta. Gökhan abi şimdi görebiliyor musun? He?
Bomba attı, bak bak bak.
Yok.
Bu arada bayağı yılan olacak, haberiniz olsun ha. Tepede mi acaba adamlar? Aa, arkada. Benden tarafta adam var. Gazda mı kalmış bunlar?
Vay vay vay. Sürpriz yumurta gibi çıktınız.
Benden tarafta adam var da.
Oy abi benim burası çok kalabalık. Oğlum. Yasin.
Sen hiç öldün mü?
<laughs> Hayır.
Neyse ben burayı bıraktım ya.
Tepem dolu. Biri tepede Gökhan abi.
Hangi?
Oyalayabiliyor musun Gökhan abi onu?
Bak biri daha geldi o eve Pagi.
Evet, bura dolu.
O lan arkadan da biri sıkıyor. Bu tepedeki kim oğlum? Lan Ren sen misin ya?
Hangi tepe?
Adam sıkıyor. <laughs> Adam sıkıyor zannettim. Korktum anasını satayım ya. Abi sürüm arabayı patlatacak mı?
Şurada bir adet AWM attım.
Abi göremiyorum adamı ya. Açı yok bana. Ha gördüm. Bir kişi mi?
Ben birini vurdum da ki ben öldüm abi bu arada.
Aa, bomba gelir diye hemen gelmedim. Bak bombalar geliyor.
Gökhan abi.
Bomba gelir diye şey yapmadım. Bak.
Oy arabana ne oldu?
Ya araba yok oldu. Araba yanımda. Az önce şuradaydı.
Akıl oyunları. Soldan geldi.
Solda.
Son birin ben nerede olduğunu biliyorum. Ben onu T military base tarafında bıraktım. O tepededir. Aa, sanatsal çalışma yapmışlar burada. Buggy'ye bak. Arkalarda falan olmasın. En son ben... Aha tepe. Tepede bir yerde ama. Yani şuralardan bir yerden sıktı.
Görme, gör. Hayır hayır öyle değil abi. Tepede görmüyor musun adamı?
Görmüyor.
Ağacın arkasında.
Şu mu?
Gel tava yeri tava tava tava.
Evet o ağacın arkasındaydı. Oradayım da. Bakayım ekle.
Ha şurada abi şurada.
Şu şu.
Sprey
Ha işte
Ha, oraya mı geçmiş?
atma lan, sprey atma, sprey atma.
orada.
Gökhan abi arabada uçuyorsun, AWM'yi vuruyorsun abi hadi.
Saylas.
Deniyorum.
Biraz hızlan. Hayır hızlan biraz. Buradan çıkamazsın öyle.
Hızlanman lazım abi.
Ama arkadaş sıkıyor.
Hızlan biraz. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Lan sıkma.
Ben hiç vurma ha.
Beni vurur ki, ben size söyleyeyim.
Vurmayacağım ki. Vuruyor ama.
Hayır hayır. Gökhan abi zıpladın vurdun AWM'yi hadi.
Uy!
Oy.
Oy. Ne oluyor oğlum?
Oy ne oldu? Ne oldu?
Uy!
Ne oldu? Bir dakika, Delay'dan bakacağım şimdi.
Uy! <laughs>
Kim bu kiralamaya?
Eline sağlık Purpo.
Elin sağlık.
Sayende öldüğüm için abi.
Ha.